Nural Güran öğretmenimiz evini bağ- bağışlamış.
Evet.
Adnan, sen konuşur musun öğretmenimizle? E, galiba daha önce e, muhatap oldunuz galiba.
Öğretmenimiz. Tabii bizim yıllardır gönüllümüz. Yani Ulusal Kanal'ın kurulundan beri gönüllümüz.
Hocam merhabalar, Nural Hocam. Bak dayanamadım, ben
Aa, günaydınlar.
Hocam hoş geldiniz.
konuşuyorum.
Günaydınlar. Alo.
Nasıl, nasılsınız hocam?
Teşekkür ederim. Ee, çok iyiyim. Ee, bu vesileyle belki biraz eğitebiliriz Emin Çölaşan'ı. Ee, ona bilgi olarak sunayım. Ulusal Kanal'ın örtülü ödeneği benim.
<laughs> Örtülü ödenek bulundu.
Aa, şunu, şunu baştan söyleseniz hocam ya.
Evet, örtülü ödenek benim. Çünkü on beş yıldır Ulusal Kanal gönüllüsüyüm, gönüllü yöneticisiyim. His, yani yönetim kurulu üyesiyim, artı hissedarıyım. E, dershanelerde çalışırken elime biraz para geçmişti. Onunla büyük hisse aldım. En az yirmi kişiye de hisse sattım. Hala da gönüllüyüm. İki tane konutum var. Cumhuriyet beni kul köle kadından yurttaşa yükselttiği için Ulusal Kanal gibi gerçekten Atatürkçü, plaka Atatürkçüsü olmayan bir kanala iki evimi de bağışladım. Ulusal Kanal bunu söyleyebilir, Emin Çölaşan'a söyleyebilir. Onların hayatında belki böyle olaylar yoktur. Dolayısıyla anlamakta zorluk çekebilirler. Ama biz tekalifi milliye gönüllüyüz.
Ee, hocam e, ders olarak ne verirsiniz e, Emin Çölaşan'a?
Yani ben bir kere e, Sayın Çölaşan'ın e, Google'a girip Nural Güran diye açsın.
Bugünün dersi olarak ne verirsiniz?
Ben niye bir şeylerimi bağışlamışım? Oradaki açıklamayı Ulusal Kanal'ın zamanından çalmak istemiyorum. Ee, orada ben niye evimi bağışladığımı anlattım. Şu anda yetmiş yedi yaşındayım. Ee, çok yürüyemiyorum ama Ulusal Kanal için hala çalışıyorum. Çünkü bu ülke benim vatanım. Ben bu ülkenin ne kiracısıyım ne emlak komisyoncusuyum.
<clears throat> Bugünün dersi bu.
Evet.
Nural hocamızdan e, Emin Çölaşan'a.
Yani bugünün dersi budur. Toprak eğer uğrunda ölen varsa vatandır diyor ya şair. Toprak eğer uğruna bir şeyler de veren varsa vatandır.
Evet. Adnan, bir şey söylüyor musun hocamıza?
Ee, evet, örtülü ödenek dediği bu aslında. Yani Ulusal Kanal'ın
Örtülü ödeneği bulduk.
Yani ben benim şu anda şu anda evlerimin ederi henüz e, parasal olarak arkadaşların eline geçmedi ama iki evimin toplam tutarı şu günün parasıyla bir milyon ediyor.
kahramanları vardır. Nural Güran öğretmenimiz. bir milyon.
Eğer bir bir milyon daha var paramız derse Adnan Türkkan ona inansın, çünkü benim evler onun elinde.
Doğru söylüyor. Sağ olun. Çok sağ olun, var olun öğretmenim.
Hocam çok teşekkür
Sizi...
Ben bütün Ulusal Kanal gönüllülerine e, e, başarılar diliyorum.
ediyorum.
Artı e, bir tek nedenle, bir tek nedenle Emin Çölaşan'a teşekkür ediyorum. E, biz bu kadar iyi anlatamazdık. O tersinden anlattı.
Evet, evet.
<laughs> Çok iyi.
Yani tersinden anlattı. Hani derler ya, kötü komşu adamı mal sahibi yapar, kötü arkadaş da insanı bilgi sahibi yapar.
Hocam tecahülü arif miydi o neydi? Sıfır alacağım şimdi ama <laughs> tersinden söylemek. Öyle bir şeydi galiba.
Pardon, anlayamadım.
Tecahülü arif miydi? Neydi tersinden söylemek? Onu yapmış.
Ha, <laughs> yok. Tersinden, bilmezlikten gelmek tecahülü arif.
Ha tamam peki.
Bildiği halde doğruyu bilirken bilmiyormuş gibi.
E ben dedim ama sıfır alacağım oturacağım şimdi diye.
Ama gene doğruyu söyler tecahülü ariftekiler. Ee, onun için Emin Çölaşan'ın ki <laughs> tam tecahülü arif değil. O başka bir şey yapıyor ee, ama ben adını söylemeyeyim.
O, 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 o iftiracılık yapıyor, müfterilik yapıyor ve bir e, kampanyanın başlangıcını yapıyor anladığımız kadarıyla.
Yani ben e, Atatürk'ün inceliklerinden öğrenmeye çalışıyorum. Atatürk'ün zarafetinden öğrenmeye çalışıyorum. E, vasiyetini yazarken ölünceye kadar yazmışlar Makbule için. O da yaşadığı müddetçe diye çevirmiş. O kadar ince bir insan. Onun için ben bütün bu yanlışlarına ve olumsuzluklarına rağmen incitmek istemiyorum Sayın Çölaşan.
Evet. Çok teşekkür ediyorum hocam. Sağ olun, var olun.
Evet, ben rica ediyorum birkaç gün, yani ben Nural olduğum için değil, e, Çölaşan'ı doğru söylüyor zannedenler için benim bağış gerekçelerimi de lütfen yayınlayın. Böylece görsün kimmiş kapalı iş örtülü ödenek.
Evet.
Örtülü ödeneği bulduk.
Aynen. Ee, hocamız da söyledi.
Kolaylıklar diliyorum. Hepinizi kucaklıyorum.
Sağ olun. Sağ olun hocam.
Ben bu sitenin su testisiyim.
Sağ olun. Sağ olun, var olun. Eksik olmayın hocam. İyi ki varsınız öğretmenim.
Kolaylıklar. Öpüyorum.
Saygılar sunuyorum. Evet, Türkan, Türkan Hanım.
Ee,
Şimdi Almanya'dan...
bu Türkan Hanım'ı hatırlıyorsun değil mi?
E,
Hani e, bir para gönderiyorum. Bak Adnan Bey'e git e, şey yap, eline geçmiş mi falan diye bana tembihler etmişti.
evet. <laughs> Aynen. Aynen.
Ben de sabahın köründe seni aramıştım.
Şimdi diyor ki iki yüz elli euro daha gönderiyorum. Emin Çölaşan'a yazıklar olsun diyor.
Türkan Hanım sağ olun. Yani bizim e, hiçbir karın ağrımız yok. Hiçbir sıkıntımız yok. Ama bu iftiralara cevap vermezsek de e, o zaman haksızlık etmiş oluruz. Sizlere haksızlık etmiş oluruz. Yoksa siz de ne yaptığınızdan çok eminsiniz. Biz de ne yaptığımızdan çok eminiz. Ulusal Kanal'da Görev Vakfı da e, çok emin, e, çok e, kendine güvenen e, bir iş yaptı. Bütün o kampanyaya gelen her kuruş anamızın ak sütü gibi helaldir. Sizler de bütün emeğinizi verdiniz, bütün şeyinizi. Zannetmeyin ki biz burada bağır... Hayır, hiç hiç öyle bir şey değil. Biz ne yaptığımızdan çok eminiz.
Kuruşu kuruşuna alınan her para, alınan her bağış yerine gitmiştir, gidecektir. Bunların da hesaplarını e, her zaman sizlere veriyoruz. E, zannetmeyin ki kızdık ettik, hayır. Sizin adınıza bunlara cevap vermezsek o zaman bize yazık. O zaman bize yazık.